Arkadaşlar kanalıma hoşgeldiniz. Bugünkü videomuzda, astım nedir? En iyi astım tedavisi önerileri, konusunu araştırdık ve masaya yatırdık ve bu videoda inceledik. İlk önce astımın tanımıyla videomuza başlayalım. Astım nedir? Genetik ve alerjik kökenli bir hastalık olan astım, akciğerlerin iltihaplanması sonucunda meydana gelmektedir. Stres ve hava koşulları gibi faktörlerin etkili bir rol oynadığı astım, kronik bir hastalıktır. Solunum yolu hastalıklarından biri olan astımın Türkiye'de görülme olasılığı yüzde beş on arasındadır. Genel olarak bakıldığında bahar aylarında görülme sıklığı artan astım, çocukların yüzde onunu etkilerken yetişkinlerde bu oran yüzde beştir. Solunan havanın akciğerlere iletilmesini sağlayan bronşlar, çeşitli nedenlere bağlı olarak kasılırlar ve solunumun güçleşmesine neden olurlar. Bronşların kasılmasına bağlı olarak meydana gelen nefes darlığı nöbetlere neden olabilir. Arkadaşlar lafı fazla uzatmadan en iyi astım tedavisi önerileri konumuza geçelim isterseniz. birinci. Okaliptüs çayı. Akciğer sağlığını destekleyen bir bitkisel ürün olan okaliptüs çayı rahatlatıcı etkisiyle nefes alıp vermeyi kolaylaştırır. Akciğerlerin düzenli çalışmasına yardımcı olan okaliptüs günlük tüketime uygun olup astım hastalarının kullanması gereken bir bitki çayıdır. ikinci. Çörek otu yağı. İnsan sağlığına son derece faydalı bir bitkisel ürün olan çörek otu kalp sağlığı, cilt sağlığı ve bağışıklık sistemine iyi gelmektedir. Astım ve bronşit hastalıklarına da faydalı olan çörek otu yağını günlük olarak kullanabilirsiniz. üçüncü. Ekinezya çayı. Soğuk algınlığı hastalıklarında bronşların açılması için kullanılan ekinezya çayı astım hastaları için de son derece önemlidir. Ekinezya çayı sayesinde rahat nefes alıp verme sağlanabilmektedir. Ekinezya bitkisi vücut sağlığı içinde birçok fayda sağlamaktadır. dördüncü. Andız otu. Astım ve bronşit hastaları için muhteşem bir bitki olan andız otu astım ile birlikte gelen tüm rahatsızlıkların önüne geçmektedir. Andız otunu balla karıştırarak astım hastalığı karşısında kesin sonuç alabilirsiniz. Burada dikkat edilmesi gereken konu ise andız otu kullanımının abartılması halinde bazı alerjik sorunların ortaya çıkacak olmasıdır. beşinci. Anason çayı. Rahatlatıcı ve sakinleştirici etkisiyle bilinen anason çayı astım krizlerinin önüne geçer. Gün içerisinde sıkıntı ve stres sebebiyle oluşan astım krizleri anason çayının mucizevi faydasıyla neredeyse imkansız bir hal alır. altıncı. Lavanta çayı.
Hoş kokusu ve vücudumuza sağladığı birden çok faydasıyla ön plana çıkan lavanta çayı astım rahatsızlıklarını da gidermektedir. Gün içerisinde lavanta çayı tüketerek veya lavanta kokusu sayesinde rahat nefes alıp vermeyi sağlayabilirsiniz. Lavanta çayının astım ve bronşit dahil birçok hastalığa iyi geldiği biliniyor. yedinci. Biberiye çayı. Biberiye bitkisi birçok hastalığın tedavisinde antibiyotik etkisi göstermektedir. Bu mucizevi bitki astım hastaları için de önemli olup nefes alıp vermeyi rahatlatır. sekizinci. Akasya çayı. Sakinleştirici ve rahatlatıcı etkisiyle bilinen akasya çayı astım krizlerini önlemekte ve nefes alıp vermeyi kolaylaştırmaktadır. Akasya çayı bronşların açılmasına da fayda sağlıyor. Akciğer sağlığı için önemli bir bitkisel çay olan akasya çayını günlük olarak tüketebilirsiniz. dokuzuncu. Adaçayı. İnsan sağlığı için en faydalı bitki çaylarından biri olan ve son yıllarda tüketimi bir hayli artan adaçayı astım hastalığına da iyi gelmektedir. Bronşları ve akciğeri temizleyici etkisiyle bilinen adaçayı vücudun rahatlamasını da sağlıyor. Bu sayede astım krizlerinin önüne geçen adaçayı bitkisini gün içerisinde çay olarak tüketebilirsiniz. onuncu. Isırgan otu. Doğal detoks etkisiyle bilinen ısırgan otu bağışıklık sisteminin güçlenmesine fayda sağlamaktadır. Akciğer sağlığına da iyi gelen ısırgan otu nefes alıp vermeyi kolaylaştırmaktadır. Astım hastaları için önerilen bitkilerden biri olan ısırgan otunu çay olarak da tüketebilirsiniz. Şimdi de astım tedavisi ve astım ile ilgili bilinmesi gerekenlerden biraz bahsedelim. Astım tedavisi. Tedavisi mümkün bir hastalık olan astım, doğru ve düzenli bir tedavi süreciyle büyük ölçüde önlenebilir. Öncelikle astıma neden olan faktörlerden kaçınmalı ve doktorunuzun önerdiği ilaçları düzenli olarak kullanmalısınız. Aksi halde aksatılan ve ihmal edilen tedavi süreci etkili bir sonuç almanızı engelleyecektir. Öncelikle rahatlatıcı ilaç tedavisine başvurulur. Tedavi edici özelliği olmayan bu ilaçlar ile hastanın rahatlamasını ve hava yolunun genişlemesini sağlamaktadır. Ancak bu ilaçlar acil durumlarda kullanılır ve uzun süre kullanıldığında ise çeşitli yan etkilere neden olur. Bir sonraki aşamada ise koruyucu ilaçlar kullanılır. Koruyucu ilaç tedavisinde ise hava yollarındaki iltihap nedeniyle meydana gelen şişlik, ödem ve salgı giderilir. Tedavi edici özelliğe sahip bu ilaçlar mutlaka doktor kontrolünde ve düzenli olarak kullanılmalıdır. Astım tedavisinde ilaçların reçeteye uygun olarak düzenli kullanılması oldukça önemlidir.
Kulaktan dolma bilgilerle uygulanan tedavi yöntemleri çeşitli sorunları da beraberinde getirecektir. Unutmayınız ki, çeşitli türleri bulunan astım, herkeste farklı etkilere neden olmaktadır. Bu nedenle öncelikle bir doktora başvurmalı ve tüm şikayetlerinizi öncelikle doktorunuza iletmelisiniz. Astıma neden olan faktörler nelerdir? Bronşların dolmasına neden olan faktörlerden biri balgam ve sümük gibi yapışkan maddelerin normalden fazla salgılanmasıyla bronşlarda birikmesidir. Çeşitli çevresel faktörler bu durumu tetikleyerek astım krizlerine neden olabilir. Hırıltılı nefes alma, nefes darlığı ve öksürük gibi belirtilerle astım atakları gözlemlenebilir. Genetik astımın yanı sıra alerjiye bağlı olarak meydana gelen astımlarda polen, toz ve küf gibi faktörler oldukça etkili bir rol oynamaktadır. Astımı tetikleyen bu etkenlerin yanı sıra soğuk hava, ağır egzersizler ve yoğun parfüm kokuları alerjik astım ataklarına neden olabilir. Astımdan korunmanın yolları nelerdir? Astımdan korunmanın başlıca yolu sigara ve alkol gibi kötü alışkanlıklardan uzak durmak ve sağlıklı beslenmektir. Aynı zamanda kirli ve dumanlı hava koşullarına sahip alanlarla uzun süre bulunmak astımınızı olumsuz yönde tetikleyebilir. Astım hastalarının ağır egzersizlerden ve stresten uzak durmaları önerilmektedir. Astım çeşitleri nelerdir? Alerjik astım. Genellikle ilkbahar ve sonbahar aylarında görülen bu astım tipinde polenler ve hayvan dışkıları oldukça etkili bir rol oynamaktadır. Alerjik astımı tetikleyen başlıca unsur mevsim geçişleridir. Alerjik astımın şiddetini arttıran bazı unsurlar vardır. Grip, bronşit ve zatürre gibi hastalıklar doğal yolla arttırırken, boya, yemek kokusu, çamaşır suyu gibi unsurlar da dolaylı yoldan arttırmaktadır. Nonalerjik astım. Sigara dumanı, odun dumanı, boya kokusu, deodorant kokusu, yemek kokusu ve hava kirliliğinin etkili bir rol oynadığı nonalerjik astım, aynı zamanda soğuk algınlığı, grip, ağır egzersiz ve ani hava değişimleri nedeniyle de etkilenmektedir. Gece astımı. Gece sıfır iki sıfır dört saatleri arasında sıkça görülen gece astımı, sinüs enfeksiyonu, burun akıntısı ve tozlar nedeniyle meydana gelmektedir. Geceleri vücut direncinin normale oranla daha düşük olması gece astımını tetiklemektedir. Gebelikte astım. Hamile kadınların üçte birinde doğum sonrasında iyileşme görülmesinin yanı sıra kronikleşmesi de söz konusu olabilir.
Hamilelerin düzenli olarak doktor kontrolüne gitmeleri ve astım belirtilerinin görülmesi durumunda bir an önce doktorlarına başvurmaları önerilmektedir. Mesleki astım. Çalışma koşullarına bağlı olarak meydana gelen mesleki astım, kişinin tozlu ve tahriş edici hava ortamında çalışmasıyla meydana gelmektedir. Yoğun toz, ağır koku ve kimyasal faktörlere bağlı olarak meydana gelebilir. Astım neden olur? Birçok insanın en büyük sıkıntıların bir tanesi olan nefes darlığı hastalığı yani astım neden olur? Astımın sebepleri nelerdir? Çevresel faktörlerin yanı sıra genetik faktörlerin de oldukça etkili bir rol oynadığı astım, alerjik kökenli olarak da meydana gelebilir. Ailesinde astım hastası olanlarda astım hastalığına daha çok rastlanılmaktadır. Özellikle babası astım olan kişilerde astım riski daha yüksektir. Alerjik kökenli astımlarda çiçek, toz, parfüm kokuları, polen, küf, kedi köpek tüyü ve nemli alanlarda yaşamayı seven böcekler alerjik astımın başlıca nedenlerinden olabilir. Alerjik kökenli astım hastasıysanız tozlu ve nemli ortamlardan kaçınmalısınız. Astımın başlıca nedenlerinden bir diğeri ise nemdir. Özellikle mevsim geçişlerinde meydana gelen astım, havaların soğumasıyla birlikte daha sık görülmektedir. Astım hastalarının mevsim geçişlerinde ve soğuk havalarda ilaçlarını ihmal etmemekle birlikte önlem alarak dışarı çıkmaları önerilmektedir. Astım hastaları için uzman önerileri neler? Uzmanlar astım hastalarının ağır egzersizlerden kaçınmalarını önermektedir. Aksi halde normalde de zor olan solunum egzersiz sırasında daha da zorlaşarak astım ataklarını tetikleyebilir. Egzersiz yaparken oldukça dikkatli olmalı ve solunumunuzu zorlaştıracak hareketlerden kaçınmalısınız. Aynı zamanda egzersiz öncesinde ilaçlarınızı içmeyi ihmal etmemelisiniz. Astım ataklarını arttıran ve daha sık rastlanılan meslek grupları ise, kuaför, mobilyacı ve fırıncı olarak sayılabilir. Meslekleri nedeniyle toz, ağır koku ve sıcak havaya maruz kalan bu meslek grupları solunum yollarının olumsuz etkilenmesi nedeniyle astım ataklarının artmasına neden olur. Astım belirtileri nelerdir? İçerikte yer alan bu bölümde astım belirtileri hakkında kısa bilgiler vereceğiz. Sizler de burada yer alan belirtileri dikkate alarak hastalık hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Kişiden kişiye ve astımın türüne göre değişkenlik gösteren astım farklı belirtilerle kendini gösterebilir ancak astımın en sık karşılaşılan özelliği nefes darlığıdır. Bronşların dolması ve kasılması nedeniyle meydana gelen nefes darlığı astımın başlıca belirtilerindendir. Hasta nefes alıp verirken zorlanma yaşar ve hırıltılı nefes alıp vermeye başlar. Kimi zaman ise bu belirtileri kuru ve sürekli tekrar eden öksürük eşlik eder. Genellikle geceleri meydana gelen kuru öksürük astımın bir diğer belirtilerindendir.
Çok sık nefes alıp vermeye başlayan astım hastaları nefes alamadıklarını ve nefessiz kaldıklarını düşünürler. Balgamı çıkardıktan sonra rahatlayan astım hastalarının bazılarında hastalığın ilerlemesiyle morarmalar meydana gelebilir. Hırıltı, öksürük, nefes darlığı, göğüste sıkışma hissi, geceleri meydana gelen öksürük, hızlı nefes alıp verme, gülerken veya ağlarken meydana gelen öksürük, yorgunluk ve halsizlik hissi. Astım hastalığı tedavi edilmezse ne olur? Alerjik kökenli olan astım tedavi edilmediği takdirde nefes alıp vermede zorlanmalar meydana gelir. Bununla birlikte öksürük problemi de artar. Uzun süre boyunca devam eden astım rahatsızlığı daha ciddi bir sorun olan zatürreye dönebilir. Astım hastası olduğu nasıl anlaşılır? Kuru öksürük, nefes darlığı, göğüste sıkışma ve darlık astım hastalığının en büyük belirtileridir. Eğer bu belirtilerden birkaçını birlikte yaşıyorsanız astım hastası olma ihtimaliniz yüksektir. Astım akciğer hastalığı mıdır? Astım nefes alıp vermede sorun yaşatan ve tamamen akciğerlerle alakalı olan bir hastalıktır. Nefes darlığı ve göğüste sıkışma ile ortaya çıkan astım rahatsızlığı kuru öksürük ve nefes darlığı krizlerine sebep olabilmektedir. Astım hastalığı geçer mi? Astım hastalığının tamamen yok edilmesi neredeyse imkansızdır ancak bu hastalığın etkilerini sıfıra indirmek mümkündür. Öyle ki astım hastaları temiz hava, doğal beslenme ve tedavi yöntemlerini kullanarak astım rahatsızlıklarından kurtulabilirler. Küçük de olsa bir uyarı vermek isteriz. İçeriğimizde yer alan bilgiler farklı kaynaklardan derlenerek oluşturulmuş, öneri ve bilgilendirme amaçlıdır. Her zaman ilk önce doktorunuza danışmanızı öneririz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu videomuzda, astım nedir? En iyi astım tedavisi önerileri konusunu ele aldık. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu videonun faydalı olduğuna inanıyorsanız ve bu tür videoların daha sıklıkla gelmesini istiyorsanız, öncelikle videoyu beğenmeyi, sonra kanalımıza abone olmayı ve çanı aktif etmeyi lütfen unutmayınız. Yorumlara hangi konulardan bahsetmemizi istiyorsanız yazabilirsiniz. Yeni ve bilgilendirici videolarla görüşmek üzere, hoşçakalın.